Arkadaşlar şu anda size kuaför setimizi tanıtacağız. Biraz. Biz kendimiz yaptık bunu. Çünkü evde çok yer kaplamasını istemediğimiz için. Bu benim eski makyaj çantamdı ve Hira'ya verdim. Değil mi Hira'cığım? Beğendin mi bunu?
Beğendim, kapıyordu.
Evet, şuradan açıyoruz. Buraya havlularını yerleştirdik bebeklerin. Bu Ginny tasarım setinden çıkmıştı bunlar. Bunları biz Barbie'nin havlusu şeklinde yaptık. Alt kısımları fon kartonuyla yapıştırdık. Gördüğünüz gibi şimdilik kuaför setimiz çok değil, değil mi anneciğim? Bakın pudrası var. Böyle açılıyor.
Anne burada sürmedik.
Sürdük anneciğim. Kapatıyorsunuz böyle. Daha sonra şuraya yerleştirelim tek tek. Bir goodie'lerimiz var. Tabii ki denk geldikçe biz daha alacağız setlerden. Monster High fırçamız var. Biz bu setleri, Barbie'leri, işte Ginny, Steffi, Pony hepsini birleştirip birlikte kullanıyoruz. Karıştırıyoruz. Değişik değişik oyunlar elde ediyoruz. Bir tane parfümümüz var yine. Onu da güzelce dizelim. Değişik boy ve ebatlarda taraklarımız var. Yine bir goodie'lerimiz var. Değişik parfümlerimiz var. Aynamız var.
Buraya diyor.
Efendim bebeğim?
Buraya değil.
Bir tane daha parfümümüz var. Şampuanımız var. Yine tarağımız var. Ve anneciğim Barbie bebeklerimizi nasıl ayarladığımızı gösterelim mi?
Evet.
Evet. Şuradan bana bir tane. Mesela bu bebeğimizi kuaförün sahibi yapıyoruz. Bu bebeğimizin adı Deren bu arada. Ayaklarını burada yıkıyoruz. Ellerini burada yıkıyoruz. Daha sonra Monster High bebeğimiz ona buradan oje sürüyor.
Benim.
Saçını yapıyoruz, tarıyoruz ve memnun bir şekilde gönderiyoruz.
Anne.
Siz de kendinize herhangi bir kutudan bu şekilde fon kartonları kullanarak ve diğer kutulardan çıkan malzemelerle bir kuaför seti oluşturabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.